Milyonlarca yıl önce henüz dinozorların bile sahneye çıkmadığı, zamanın derinliklerinde kaybolmuş bir dönem vardı. Karbonifer Çağı. Yaklaşık 360 milyon yıl önce dünya bugün bildiğimiz halinden tamamen farklıydı. Dev eğrelti otlarının gökyüzüne uzandığı, devasa ağaç köklerinin bataklıklarla iç içe geçtiği tropik bir gezegen düşün. Hava o kadar nemliydi ki neredeyse her nefes alışınızda toprağın kokusunu hissedebilirdiniz. Ama asıl tuhaf olan şey havadaki oksijen oranıydı. Şu anda soluduğumuz havada oksijen yaklaşık %21 civarında, değil mi? Karboniferde bu oran tam %35'e kadar çıkmıştı. Yani atmosfer neredeyse ateş almaya hazır bir barut gibiydi. Küçük bir kıvılcım bile koca bir ormanı tutuşturabilirdi. Bu aşırı oksijen canlılar için inanılmaz bir enerji kaynağıydı. Öyle ki bazı böcekler ve sürüngenler akıl almaz boyutlara ulaştı. Bu çağda yaşam alıştığımızdan çok farklıydı. Ne memeliler vardı ne de kuşlar. Onların yerine bataklık ormanlarının derinliklerinde dev yusufçuklar, araba büyüklüğünde kırk ayaklar ve gökyüzünü titreten kanat sesleri hüküm sürüyordu. Dünya, sınırlarını yeniden çizen yaşam formlarıyla kaynayan dev bir deney sahnesine dönüşmüştü. Karbonifer dönemi, dünya tarihinin belki de en tuhaf, en büyüleyici ama aynı zamanda en tedirgin edici sayfalarından biri. O dönemde gezegenimiz sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış gibiydi. Çünkü doğa adeta sınırlarını unutmuştu. Mesela gökyüzünde kanatları neredeyse bir çocuğun kolları kadar uzun olan dev yusufçuklar süzülüyordu. Bilimsel adı Meganeura. Kanat açıklığı 70 santimetreye kadar ulaşıyordu ve bir şahin kadar çevikti. Hızla havada süzülürken avlarını milisaniyeler içinde yakalıyordu. Onlar karbonifer göklerinin mutlak yırtıcılarıydı. Tabii sadece yırtıcılar değil, zarif kanatlı devler de uçuşuyordu. Paleocharis theophrasti adı verilen dev kelebekler günümüz kelebeklerinin ortalama 10 katı büyüklüğündeydi. Kanatları neredeyse bir dantel kadar ince ama ışığı yakalayacak kadar canlıydı. Ormanların nemli havasında süzülürken altın rengi pulları güneş ışığını yakalar ve her kanat çırpışında küçük bir gökkuşağı gibi parıldarlardı. Bu kelebekler zararsızdı. Tek dertleri bitkilerin öz suyuyla karınlarını doyurmaktı.
Ama yere indiğinizde işler değişirdi. Çünkü sizi orada Pulmonoscorpius bekliyordu. Gezegen tarihindeki en büyük akrep. Yaklaşık 70 santimetre uzunluğundaydı. Yani bildiğimiz modern akreplerden 3-5 kat daha büyüktü. Dış kabuğu zırh gibiydi. Dev pençeleriyle avını yakalar, ardından zehirli kuyruğuyla son darbeyi indirirdi. Onu çok zor fark etmezdiniz ama emin olun o da sizi kolayca fark ederdi. Ve tüm bu kaosun ortasında yine karasal dünyanın tartışmasız devi sahneye çıkardı. Arthropleura, yani araba boyundaki kırkayaklar. Evet, yanlış duymadın. 2,5 metreye kadar uzayabilen bu devasa yaratıklar yerde yavaşça ilerlerken toprağın üzerinde zırhlı bir tren gibi sürünürlerdi. Bu yaratık o kadar büyüktü ki doğrudan saldırıya uğramazdı. Hatta bazı araştırmacılara göre dev akrepler bile ona bulaşmaya cesaret edemiyordu. Düşünsene, o dönemlerde yürürken karşınıza çıkabilecek en büyük canlı bir çeşit omurgasızdı. Şanslıysanız sadece yaprakları kemirirken görürdünüz. Ama eğer o sesleri karanlıkta duysaydınız, muhtemelen kalbiniz birkaç saniyeliğine dururdu. Karbonifer dünyasına doğanın dev boyutlar deneyi de diyebiliriz. Oksijen oranı canlıların inanılmaz boyutlara ulaşmasına neden olmuştu. Her şey daha büyük, daha kalın, daha gürültülüydü. Dünyada tam anlamıyla devler çağı yaşanıyordu. Tabii bu büyüleyici çağ sonsuza kadar sürecek değildi. Yaklaşık 335 milyon yıl önce dünyanın yüzeyinde dev bir satranç oyunu başladı. Kıtalar yavaş yavaş birbirine yaklaşarak sonunda Pangea adını verdiğimiz tek bir süper kıtada birleşti. Bu çarpışma sadece haritaları değil, iklimi, atmosferi, hatta yaşamın dengesini bile alt üst etti. Bir zamanlar nemli, buğulu ve oksijenle dolu olan karbonifer dünyası bir anda soğumaya ve kuraklaşmaya başladı. Bitki örtüsü azalınca atmosferdeki oksijen oranı da hızla düşmeye başladı tabii. Ve o dev böceklerin solunum sistemi bu ani değişime dayanamadı. Peki sonuç? Bu yaratıkların dönemi tıpkı bir mumun son kıvılcımı gibi sessizce sönüp gitti. Karbonifer çağı yaklaşık 299 milyon yıl önce sona erdi. Arkasında yanık ormanlar, küçülen canlılar ve yepyeni bir dünyanın temellerini bıraktı. Ama bu son aynı zamanda bir başlangıçtı. Çünkü hemen ardından dünya tarihinin en çetin dönemlerinden biri sahneye çıktı. Permiyen dönemi. Permiyen döneminde dünya tarihinin yeni bir perdesi açılmıştı. Neredeyse bütün karalar birleşmişti ve artık gezegen Pangea adını verdiğimiz dev bir süper kara parçasından oluşuyordu. Etrafını ise Pantalassa denilen uçsuz bucaksız bir okyanus sarıyordu. Koca bir kıta, sonsuz bir denizin ortasında yalnız başına duruyor. İşte bu Permiyen'in sahnesiydi.
Başlangıçta dünya hala buz çağının soğuk nefesini hissediyordu. Ama zamanla işler değişti. Yaklaşık 50 milyon yıl boyunca sıcaklıklar giderek arttı. İklim kuraklaştı. Dev ormanlar yerini tozlu düzlükler ve çorak arazilere bıraktı. Bu yeni dünya canlılar için hem bir sınav hem de bir fırsattı. Çünkü evrim yine sahne sizin diyordu. Ve bu kez sahneye tarih öncesi sürüngenler çıktı. Bu dönemde ortaya çıkan bazı canlılar ilk bakışta dinozor sanılabilir. Ama aslında dinozorların atalarından bile eski, memelilere daha yakın türlerdi. Mesela Diplocaulus. Yaklaşık 1 metre uzunluğundaydı ve kafası bumerang şeklindeydi. Bilim insanları hala bu şeklin tam olarak nedenini bilemiyor. Kimine göre bu yapı suda yön değiştirmesini kolaylaştırıyordu. Kimine göre ise sadece evrimin estetik bir cilvesiydi. Sonra sahneye Dimetrodon çıktı. Büyük olasılıkla daha önce gördüğünüz o sırtında yelken taşıyan ikonik yaratık. 5 metreye kadar büyüyebiliyordu ve sırtındaki o dev yelken benzeri şeyin vücut sıcaklığını dengelemek için kullanıldığı düşünülüyor. Bazı araştırmacılara göre bu yapı aynı zamanda gösteriş amaçlıydı. Dimetrodon yaklaşık 290 milyon yıl önce Permiyen'in erken döneminde gezegenin en korkulan yırtıcısıydı. Ama zamanla taht el değiştirdi. Orta Permiyen'de sahneye terapsitler yani memeli benzeri sürüngenler çıktı. Keskin dişler, güçlü çeneler ve daha gelişmiş vücut yapılarıyla dikkat çekiyorlardı. Bazıları devasa otçullarken bazıları ise acımasız avcılardı. Örneğin 5 metrelik Deuterosaurus neredeyse bir timsah kadar büyüktü. Ama 1 metre boyundaki çevik Lykianops küçük ama ölümcüldü. Tam bir tarih öncesi kurt misali. Permiyen dünyası dinozorlardan önceki canavarlar çağıydı. Henüz T-Rex yoktu ama doğa onun provasını çoktan yapmaya başlamıştı. Permiyen dönemi ilerledikçe sahneye artık bambaşka canlılar çıkmaya başladı. Dinozorların henüz ortada olmadığı bu çağda memelilerin ataları yavaş yavaş gezegenin hakimi haline geliyordu. Bunların arasında en dikkat çekici grup kulağa bir fantezi filminden fırlamış gibi gelen Gorgonopsiyanlardı. Bu yaratıklar devasa ayıların tarih öncesi versiyonları gibiydi. Güçlü kaslara, keskin dişlere ve tam anlamıyla avcı bir görünüme sahiptiler. Ama hepsi birer canavar değildi. Gorgonopsiyanlar arasında minicik, 1 kilodan bile daha hafif türler de vardı. Aynı familyadan bir başka tür ise neredeyse 1 ton ağırlığındaydı. Kimi otçuldu, kimi etçil. Kısacası evrim doğayı deneme tahtasına çevirmişti. Bu canlılar dişlerini bile özelleştirmeye başlamıştı. Bazıları kemikleri kıracak kadar güçlü, bazıları ise bitkileri rahat parçalayacak şekilde dişlere sahipti.
İşte memelilerin temelleri de tam burada, bu dişlerin ve çenelerin evriminde atılmıştı. Ama her güzel şey gibi bu da sonsuza kadar sürmedi. Yaklaşık 252 milyon yıl önce dünya tarihindeki en karanlık sayfa açıldı. Büyük ölüm denilen gezegenin gördüğü en yıkıcı kitle yok oluşu başladı. Öyle bir felaketti ki dünyadaki yaşam neredeyse sıfırlandı. Okyanuslarda yaşayan canlıların %90'ı, karadakilerin ise %70'i yok oldu. Peki ne oldu da dünya böylesine harap bir hale geldi? Bilim insanları sorumlunun kuzeyde, bugünkü Sibirya'da saklandığını düşünüyor. O dönemde Sibirya tuzakları adı verilen devasa volkanik patlamalar milyonlarca yıl boyunca lav püskürttü. Gökyüzüne salınan sülfür dioksit ve karbondioksit atmosferi adeta zehirledi. Güneş ışığını engelledi ve sıcaklıklar düştü. Ardından aniden yükselmeye başladı. Okyanuslar asitlendi, sular oksijensiz kaldı ve zincirleme bir ölüm başladı. Bu olay o kadar büyüktü ki bazı araştırmalara göre dünyanın toparlanması 10 milyon yıldan uzun sürdü. Yani doğa bile reset atmış gibiydi. Büyük ölüm sadece bir son değil, her zamanki gibi yeni bir başlangıç oldu. Çünkü bu büyük yok oluşun küllerinden ileride sahneyi dinozorlara devredecek olan yeni canlı türleri doğacaktı. Bilim insanları 2001 yılında şaşırtıcı bir keşif yaptı. Permiyen Triyas yok oluşu sırasında gökyüzünden devasa bir cismin dünyaya çarpmış olabileceği ihtimali gündeme geldi. Araştırmacılar kayalarda hapsolmuş karbon örneklerini incelediklerinde içinde yalnızca uzaydan gelebilecek oranlarda helyum ve argon gazı buldular. Bu bulgular göktaşı ve kuyruklu yıldız etkisini olası kılıyordu ancak kesin kanıt değildi. Tahminlere göre bu gök cismi 6 ila 12 kilometre çapındaydı. Yani Everest Dağı'nı bile utandıracak büyüklükte. Çarpma, gelmiş geçmiş en büyük depremlerden bile 1 milyon kat daha güçlü bir enerji açığa çıkarmış olmalıydı. Üstelik aynı dönemde yeryüzü zaten Sibirya'daki dev volkanların lavlarıyla boğuşuyordu. Doğa adeta iki eliyle birden tetiğe basmıştı. Bu olay 252 milyon yıl önce yaşanan Permiyen Triyas yok oluşuyla birlikte dünya tarihinde yeni bir sayfa açtı. Mezozoik Çağı. Bu çağ tam 186 milyon yıl sürdü ve içinde 3 unutulmaz perde vardı. Triyas, Jura ve Kretase. Triyas döneminde dünya hala toparlanmaya çalışıyordu. Dev süper kıta Pangea hala birleşikti. Çevresinde de daha önce belirttiğim gibi Pantalassa adında uçsuz bucaksız bir okyanus vardı. İklim genellikle sıcak ve kuraktı. Kıtaların iç kesimleri dev çöllerle kaplıydı.
Ama tüm bu kuraklığın ortasında küçük ve cesur bazı canlılar evrim oyununu yeniden başlatıyordu. Yeni araştırmalar dinozorların ve onların uçan kuzenleri pterozorların aslında mini minnacık atalardan evrimleştiğini ortaya koydu. Mesela Madagaskar'da bulunan Kongonapon keli, yani minik böcek katili, bu hikayenin kilit karakterlerinden biri. Yaklaşık 237 milyon yıl önce yaşayan bu ufak sürüngen sadece 10 santimetre boyundaydı. Ama bir gün bu minik böcek avcısının torunlarının yeryüzüne hükmedeceğini kim tahmin edebilirdi ki? Triyas ilerledikçe sahne artık arkosaurlara, yani hüküm süren kertenkelelere kaldı ve onların arasında iki isim öne çıktı. Eoraptor ve Herrerasaurus. Eoraptor yaklaşık 1 metre uzunluğunda, 11 kilo civarında ufak ama çevik bir dinozordu. Uzun bacakları sayesinde inanılmaz hızlı koşabiliyor, keskin pençeleriyle küçük avlarını kolayca yakalayabiliyordu. Herrerasaurus ise bambaşka bir seviyeydi. 6 metreye kadar uzayabilen bu kaslı yırtıcı, güçlü çeneleri ve jilet gibi keskin dişleriyle Triyas'ın gerçek kabusuydu. İşte o dönem yaklaşık 225 milyon yıl önce dinozorların yıldızının parlamaya başladığı andı. Küçük, hızlı ve çevik canlılar kısa sürede devleşti. Evrim adeta gaz pedalının sonuna kadar bastı ve dünya bir kez daha yeniden doğdu. Ama bu kez sahne artık dinozorlar çağına aitti.